Her insanın sevgi dili aynı mıdır? Veya birbirlerinden farklı sevgi dilleri olabilir mi? Değerli dostlar, on dördüncü videomuzda sizlerle sevgi dillerinden bahsedeceğiz. Bugün birçok kişi eşinin veya çocuklarının veya anne babasının kendisini sevmediğini söyler. Hatta liselerde yapılan bir araştırmada birçok genç annesinin veya babasının kendisini sevmediğini ifade etmiştir. Neden? Çünkü genelde gençlerle, insanlarla uyarı merkezli iletişime geçildiği için veya yaptığı hatalar sebebiyle sürekli kızıldığı, uyarıldıkları için bu bir sevgisizlik olarak anlaşılabiliyor. Onun için değerli dostlar, eşimizle olan iletişimimizde de, çocuklarımızla olan iletişimimizde de mutlaka yanlışları ifade edeceğiz. Ama doğruları ve güzellikleri de söylemekten ve bu anlamda özellikle şefkat ve merhametimizi, ilgimizi gösterme noktasında gayretimizi hiçbir zaman bırakmamak gerekiyor değerli dostlar. Peki burada eşlerin birbirini sevmesine, anne babanın çocuklarını sevmesine rağmen neden bu sevgisizlik varmış gibi hissediliyor? Bugün onun üzerine sizlerle muhabbet edeceğiz değerli dostlar. İnsanlar sevgi dilleri birbirinden farklıdır. Yani ne demek? Kimi insan için sevginin ifadesi onay görmektir. Yani yaptıklarının görülmesidir. Yani bir hanımefendi sevgi dili eğer onaysa yemek yaptıkça yemeklerin güzel olup olmadığını merak eder. Ya yemek güzel olmuş mu diye sorduğunda ya işte olmuş işte falan gibi böyle onay ifade etmeyen, takdir ifade etmeyen, aa çok güzel olmuş, çok lezzetli olmuş veya evini güzel temizlemişsin, ev ne kadar güzel olmuş veya eve bir şey yapıldıysa ne kadar harika olmuş bu tatlı veya pasta gibi. Yani onay sözcüğü kimi insanlar için çok çok önemlidir. Aynı şey iş yerinde de geçerlidir değerli dostlar. Yani bir amir onay sözcüğü bekleyen çalışanını eğer takdir etmiyorsa, taltif etmiyorsa, yaptıkları çalışmalarla ilgili onay verici geri dönüşler gerçekleştirmiyorsa o kişi yavaş yavaş çalışmayı bırakır. Çünkü onaylanmadığını düşündüğü için motivasyonu kaybolur. Bir başka kişi değerli dostlar, onun için onay ifadesi kaliteli zaman geçirmektir. Yani beraber karşı karşıya bir çay içmektir. Veya bir dışarıya çıkarak yürüyüş yapmaktır. Veya bir yerlere gidip bir şeyler beraber yapmaktır. Yani ortak zaman geçirmek, ama bu zaman zorunlu bir zaman değil değerli dostlar. Yani alışverişe çıkmak nitelikli bir zaman geçirmek değildir. Pazara çıkmak değildir. Yolculuk yapmak değildir.
Eşlerin birbirlerine özel zaman ayırmaları ve eşlerin birbirlerinden geri dönüt alarak, yani nereye gitmek istersin, ne yapmak istersin? Çünkü bu konu oldukça önemli değerli dostlar. En etkilendiğim olaylardan bir tanesiydi. Bir aileyle çalışmalar yaparken beyefendi, ben eşimi şöyle gezdirdim, şu müzelere getirdim, şu tarihi eserlere getirdim, şöyle lüks yerlere getirdim. Öyle güzel anlatıyor ki muhteşem diyorsunuz. Ama bunları söylerken hanımefendiye bakıyorsunuz hiç mutlu değil. Ve tam tersi rahatsız oluyor. Sonra sıra, söz sırası ona gelip o bu konuda neler düşünüyorsunuz dediğimizde sözü çok ilginçti. Hocam evet, çok yerlere gittik ama bir kere bile bana nereye gidelim diye sormadı. Hadi bugün müzelere gidiyoruz dedi. Çanta gibi küçük çocuklarla bizi peşinden koşturdu. Kendisi gezdi, biz işkence çektik. Hadi bugün tarihi camileri geziyoruz dedi. Hadi bugün şu şehri geziyoruz dedi. Hadi bugün şuraya gidiyoruz dedi. Denize, ağaca, ormana, göle. Ama hep kendi karar verdi, kendi çaldı, kendi oynadı. Biz peşinden sürüklendik. Ne oldu? O nitelikli zaman geçiriyor gibi görünen şey aslında bir işkence. Çünkü hazır olmadan, istemeden, onaylanmadan, fikri sorulmadan, hele hele küçük çocukları olan bir hanımefendiyi koştura koştura bir yerlere sürüklemek işkence değildir de nedir? Ama beyefendi açısından baktığımızda eşine değer verdiğini düşünüyor, muhteşem zaman geçirdiğini düşünüyor, nitelikli zaman geçirdiklerini düşünüyor ama iletişim eksikliği, birbirlerini anlama dediğimiz şey ortaya çıkmadığı için iki tarafın da maalesef bu konuda ciddi hataları neticesinde aile yuvası ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyor. Onun için değerli dostlar, kaliteli zaman geçirmek de sevgi dillerinden bir tanesidir. Bir diğeri hediyeleşmek değerli dostlar. Kimi insan için önemli değildir. Kimi insan için zaman, kimi insan için onay sözcükleri yeterli. Ama kimi insan da küçük de olsa bir hediye, sevgiyi o hediyeye bağlar. Küçük bir çiçek, küçük bir çikolata, küçük bir ev eşyası, küçük bir şey. Ona baktıkça sevildiğini hisseder. Bu benim eşimin hediyesi der, ona önem verir. Ha, bazen ne oluyor değerli dostlar? Sevgi dili hediye olmayan kişiler gelen hediyeyi ona anlam bağlamadığı için bir köşeye atıyor. Bu sefer hediyeyi getiren kırılıyor. Ya benim hediyemin önemi olmadı. Beğenmedi, sevmedi, değer vermedi. Demek beni de sevmiyor. Ne kadar ilginç değil mi değerli dostlar? Bir eşya yüzünden, bir davranış yüzünden, bir bakış açısı yüzünden var olan sevgi yokmuş gibi bir intiba ortaya çıkıyor. Şeytana, nefse malzeme ortaya çıkıyor. Şeytan oradan ondan sonra eşleri yaralamaya, birbirine inadına davranışlar ortaya çıkarmalarına sebep olmaya başlıyor değerli dostlar.
Bir diğer sevgi dili yardımcı olmak, hizmet etmek. Bazı eşler ya beni seviyorsa bana yardım etsin. Ev işi olabilir, ekonomik anlamda yardım olabilir, destek olabilir. Yani evet benim işim değil, onun işi değil ama yardım etse ne olur? İşte bahçede, evde, iş yerinde. Bu da kişiden kişiye değişecek şekilde kim insanlar için sevgi dili hizmet almak, yardım almak diyebiliriz değerli dostlar. Bir başka sevgi dili ise fiziksel temas. Yani sarılmak, dokunmak, belki elle şaka yapmak, belki bu anlamda sürekli olarak kol kola girmek, el ele tutuşmak. Bu bir diğer eşi için rahatsız edici da olabilir değerli dostlar. Yani sevgi dilleri aynı olan kişiler evlenecek diye bir şey yok. Bu zaten çok mümkün de değil. Hatta belki imkansız. Ama önemli olan şey sevgi dillerinin farkında olmak. Veya yapılan hareketin sevgisizliğin ifadesi olup olmadığının farkına varabilmek değerli dostlar. Yani hediyeleşmeyi sevgi dili olarak kullanan bir eş, eşine hediye alıyor, veriyor ama onun sevgi dili hediye olmadığı için keşke diyor hediye alacağına bana sarılsaydı, dokunsaldı belki. Veya hediye alacağına yaptığım bir yemeğe güzel deseydi, yaptığım bir tatlıya muhteşem deseydi veya giydiğim bir kıyafete ya bugün çok güzel olmuşsun, bugün saçın çok güzel olmuş deseydi. Dolayısıyla değerli dostlar, sevgi dillerini mutlaka önemsemek gerekiyor, dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de günümüzde. Neden? Çünkü günümüzde değerli dostlar tüm nöronlarımız aktif. Eskiden anne, baba, dayı, amca, hala ve belli eğitimlerden dolayı az nöronlar aktif hale geliyordu. Onları idare etmek kolaydı. Şimdi sosyal medya, dizi, fenomenler, şunlar bunlar beynimizdeki tüm nöronlar aktif hale geliyor değerli dostlar. Hepsini doyurmak zorundayız. Hocam bu imkansız. İmkansız diye bir şey yoktur değerli dostlar. Sadece daha fazla çaba gerektirir, daha fazla emek gerektirir, daha fazla dikkat gerektirir değerli dostlar. Tıpkı araba kullanmak gibi. Araba kullanmak zor mu? E kolay değil tabii ki. Kullanmıyor muyuz araba? E kullanmak zorundayız işimizi görmek açısından. İşte sevgi dillerine de böyle bakabiliriz değerli dostlar. Tabii burada sevgi dillerinden ifade ederken değerli dostlar, bazen konuşmak da bir sevgi dilidir, bazen susmak da bir sevgi dilidir ama bazen susmak bir işkencedir değerli dostlar. Eşlerin birbirleriyle konuşmamaları, iletişim kurmamaları, cevap vermemeleri veya kısa cevap vermeleri de bazen bir sessizlik de sevgi dillerini yaralama noktasında anlam ifade edebilir değerli dostlar. Belki bizim sevgi dilimize göre karşı taraf bir şey yapmadığı için kırılmışızdır. O bir şey yaptığında biz de bu sefer Konuşmaya mecalimiz kalmamıştır. Olabilir. Yani insan beşer şaşar değerli dostlar. Hatasız insan olmaz. Ama önemli olan eşlerin birbirlerinin hatalarını tamir etmeye çalışması. Yani eşler arasında hesaplaşma değil, helalleşme olmalı ama farkındalıkla. Yani ne yaparsa yapsın hakkımı helal edeyim. Böyle bir şey yok değerli dostlar. Yani küçük bir şeyde de hesap sorayım. Böyle bir şey de yok değerli dostlar. İşte denge. Onun için Aydın Rehberlik Akademi olarak dengeyi çok önemsiyoruz ve bu bağlamda tüm çalışmalarımızda, videolarımızda, eğitimlerimizde, danışmanlıklarımızda bu dengenin ortaya çıkabilmesi için çaba sarf ediyoruz değerli dostlar. Ve bu bağlamda da bugün programımızda hem sevgi dillerinden, hem hayatta dengenin öneminden, hem de eşlerin birbirleriyle iletişimlerinde sevgi dillerinin ne kadar önemli olduğunu sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Sizlerin de bu konuda bilgileriniz, tecrübeleriniz, bakış açılarınız, hatta belki yaşadığınız, duyduğunuz ilginç olaylar varsa bizlerle paylaşabilirsiniz. Gerek grubumuzda, gerek YouTube sayfamızın altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Farklı bir videomuzda sizlerle buluşmak üzere. Sağlıcakla kalınız.